Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, bu senenin çiftiyle bir gezintiye ne dersiniz arkadaşlar? Bir gezinti yapalım. Haydut ve deli kızla. Hay, hançer, Tatar doğuşmayın. Yalnız senin kafanda zincir var oğlum. Bak seni çıkarttığımdan uçtuğum biri olacak. Onları çıkartmam lazım. Şunu şuraya bir koyayım ben. Bir, birini çıkarabildim de arkadaşlar da ayağımı bastım. Diğer boynunda gitti. <laughs> Panzer gel oğlum. Tospik koş kızım. Dürzünün zincirinden gitti dürzü. Ya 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 ya. <laughs> Arkadaşlar. To, Tospik'in bağırışına bakın, bağırışına. Yetişemediği için bağırıyor. <laughs> Koş kızım koş. <laughs> Bakın arkadaşlar bir önüne geçeyim hemen nasıl bağıracak bak. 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 Yok bağırmadı. <laughs> Bağırmadı zibidi. Arkadaşlar bugün anlamadım, dalağım şişti. Ee, çiftlikten buraya gelene kadar vallahi dalağım şişti. Niye anlamadım, ben böyle değildim. Yetişemedim. Haydut'la deli kız aşağıda gittiler. Vallahi gidemiyorum arkalarına. Şu anda <laughs> e, şöyle gölgemden göstereyim bildiğiniz. Oturuyorum ben, e, dalağımı tutuyorum. Şişti yani. <laughs> Yürüyemiyorum. Dinlemem lazım. Geliyorlar arkadaşlar. Vallahi peşlerine gidemedim inanın. E, bayağı aşağı dereye inecektim. Ben şu anda konuşmakta bile zorlanıyorum. Dalağım acayip şişti. Ben anlamadım bu işi. Ee, birkaç gün gezemedik, ondan mı etti, ne yaptı bilmiyorum. Haydut sana ne var ki lan? Avradı da aldın ki bu, bu, bu sene. He, karıyı da aldın ki bu sene, sana ne var? Şu zinciri de çıkarttırmadım ha dürzü. Kaça kaça bir oldun. He, aferin size. Gel kız. <laughs> Aferin sana, dur. Dur, dur, dur. Ay.
Daha çıkmaya çalışıyordu arkadaşlar da herhalde kızanı tam olarak kalmadı. <laughs> Tosbik. Anam arkadaşlar vallahi öyle bir hevesli çıktım ki baya baya gezecektim. Ama gelin görün ki dalağım acayip şişti. Gölgemden şöyle bakın arkadaşlar, vallahi öyle dalağımı tutuyorum. <laughs> Dinlenemedim de. <laughs> Şimdi haydutun kurtbağanın e, kavga ettiğinde dedim ya arkadaşlar, hani kurtbağan yalan eder diye. E, arkadaşım bir tanesi yazıyor. Ya kurt şey haydutta ip vardı. İşte e, sonradan fark ettim. E, ip olmasaydı şöyle olurdu, böyle olurdu. Sen diyor kangal sevdan var, o yüzden diyor kurtbağını tuttun diyor. Altına yorum, yorumun altına yazıyorum. Ee, kardeşim diyorum sen ben anlamıyorsun diyorum. Hani haydut diyorum, toy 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 diyorum yani. Toy yani arkadaşlar, haydut toy. Yani şimdilik doğuyamaz diyorum. Ee, adını siz getirin. Kurtboğanı. Ee, neden? Toy. Bir şey bilmiyor yani arkadaşlar. E ben hiç doğuyamaz demiyorum veya o ondan üstün üstün olamaz demiyorum. Ama şimdilik e, kurtbağına bir, bir şey yapamaz arkadaşlar. Kurtbağın kilitlediği anda bitti. Ya abi bunu anlamak zor değil ki ya. on yaşındaki çocuğu getirin. Örnek veriyorum işte e, otuz beş kırk yaşındaki adamı dövsün nasıl dövecekse. Ya biraz mantık dışı arkadaşlar. Yani o yüzden e, yani ben haydutu kötülediğimden değil, e, ka, kangal olarak kurtbağını tuttuğumdan değil. Haydut da bir kangal. Gerçekten de fiziken e, akıllılığı, cesareti e, çok güzel bir kangal. Bak misal ben buna niye kangal demiyorum? Panzer kangal değil arkadaşlar. Bu Anadolu çoban köpeği. Yani her türlü kendini belli ediyor zaten. Bunu e, anlatmaya da gerek yok yani. Ama lan dürdü. Ayakları siyah boyamışsın. <laughs> Kına mı yaktın kına? Ha? Kına mı yaktın oğlum? Abi benim benim ölüme lan. Haydut bir havladı ya, ne havladı? Anlamadım. Bir havladın lan dürdü. Ben de heyecanlandırdım. <laughs> Değil mi oğlum? Orada ne var ne var ne var? Ha? Ne var oğlum orada? Ha? Acaba yılan mı gördü ki lan?
Hani şöyle mi? Ha? Haydut. Nerede lan? Nerede oğlum? Ha? Haydut. Bu bir şey gördü ya arkadaşlar, ne gördü bilmiyorum. Şuralara bakıyorum. Ee, acaba yılan mı gördü? Ha haydut. Hani şöyle mi? Hani bir şöyle mi? Ha paşam. Ne gördün oğlum? Hani bak bakayım. Bak bak bak. Ne gördün oğlum? Ha? Ha paşam. Ne gördün? Ha? Deli kız. Bak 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 aranıyor arkadaşlar. Şu anda aranıyor ne gördüyse. Dur. Babuş. Ha. Olayı buldum. Aha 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 aha. Tospik'in akrabasını bulmuş da ona havlıyor. Aha. <laughs> Merhaba. Kimse var mı? Ha? Evde kimse var mı? Misafir kabul ediyor mu? Hı, fıs deme. Ne var hoş geldin desen yani? Çayın çorban yok mu? <laughs> Tamam neyse. Görüşürük. Sen misafir sevmiyorsun herhalde. <laughs> Tospik bak burada ne var kızım? Gel bak. Gel kızım. Aha aha. Aha Tospik aha. Aha kızım aha bak. <laughs> Ayağın altında kız. Vay göremedi. <laughs> Göremedi arkadaşlar. Bugün e, çobanın yanına doğru gidecektim arkadaşlar. Kadir abinin biliyorsunuz. O tarafa doğru bir gezinti yapacaktım. Ama inanın şu anda ciddi ciddi yürüyemiyorum. Az bir yürüdüm mü dalağım acayip şişiyor, kalıyorum. Ben gittikçe de köpekler gidiyor. Yetişemiyorum. Gidecek. Panzer, Panzer hemen yalnız kalınca ulumaya başlıyor arkadaşlar. Aynı kurt gibi uluyor. <laughs> Neredesiniz der gibi. Onlar beni bekliyor arkadaşlar. Ben yürüdükçe onlar gidiyor. Oradalar. Arkadaşlar şu anda öyle bir zor yürüyorum ki. Oh, şiştim. Gidemiyorum. Ama zorluyorum yani. Baya baya dereye geldik. Aşağı indik arkadaşlar yukarıdan. Of. Bizimkiler aşağıdalar. Vallahi çifte kumrular. Yani buraya indirdiniz. Sizin için indim vallahi gelsinler diye. Dalağım şişti zaten, yürüyemiyorum. Ha buradan da fazla uzaklaşmayın. Öldüm, yoruldum, bittim yani. Ha. Anlaşmamızı yapalım. İnan yürüyemiyorum arkadaşlar. <laughs> Vallahi buraya da nasıl geldim bilmiyorum. Geri gitmeye eriniyorum şu anda yani. Oy oy.
Haydut. Haydut bundan sonra iyi patlar arkadaşlar. Ee, bu zamanaca hayduta iç dış parazit yapmadım. Doğal bir şekilde kilo aldırmak için. Ee, ama şimdiden sonra yapacağım arkadaşlar. Normalde yaz günü çok kilo almaz ama yine yapacağım yani. Abi ciddi ciddi güzel enekler çıkacak ya. Bacaklı bacaklı, boylu postlu. Deli kızım, deli kızım. Deli kızım, deli kızım. <laughs> Uyan uyan deli kızım. Haydut. Bu kızan sona ermiş arkadaşlar. Ee, yoksa haydut, haydut durmazdı şimdiye. Baya baya zorlardı. Bak bak bak, aradan çekiş yine başladı. <laughs> Deli kız gidip de gezsen ne olur? Bak yine çıkacak bak. Yok. Çıkmadı, görüyor musunuz arkadaşlar? Kızan kalmamış. Değil mi lan? Kalmamış mı haydut? Dört sefer oldu oğlum, daha ne olsun lan dürzü. <laughs> Hemşerim. Oo. Oh. Vallahi ciddi ciddi çok manyak enekler olacak arkadaşlar. İnanın yani ikisi de deli yani. Şimdi e, şundan da bahsedeyim de arkadaşlar. Şimdi o yazan arkadaşlar biraz rahatlasın en azından. E, haydut ekeleştikten sonra ciddi ciddi önüne geçilmeyecek bir köpek olacak. Yani önüne geçilmeyecek bir köpek olacak arkadaşlar. Yani ama ekeleşmesi lazım. Ee, ıstırmayı bilmesi lazım. Ee, Her şey iyi, hoş. Ee, örnek veriyorum işte ayaklarını falan e, kullanmayı çok güzel yapıyor. E, boylu, poslu, hızlı, hareketli, çevik, seri. Artık ne diyeyim ben size. Ama ıstırma konusunda ha ıstırmıyor mu? Istırıyor. Ama e, tuttu bıraktı. Tuttu bıraktı. Yani öyle söyleyeyim. E şimdi bu tutup bırakıp tutup bırakırsa e, kurtbağıyla doğuştuklarında e, boğuştuklarında e, kurtbağan ne yapar? Abi bir tutar, tam tutar, e, bitti yani. Ondan sonra e, belli bir yerden sonra canı yanarsa haydutun e, belki bağırır. O da bir şeye yaramaz yani. E, genç yani arkadaşlar, ne diyorum bakın, mantık çalıştırın ya. E, kırk yaşındaki bir adamla on yaşındaki bir çocuk bir olur mu? Olmaz. Tamam deli kız. Mantık dışı oluyor. Değil mi kızım? Aferin benim kızım. Hem çekik gözlü kızım benim. Çekik gözlü kızım benim. <laughs> Lan geleme lan. Panzi. Panzi. Yüzülük yapma. Yumuş, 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 yumuş. Arkadaşlar şeyi haydutu pandaya çevireceğim şimdi. Panda olacak bakın. Panda oldu. <laughs> Ha dürza. Ha dürza. Ha dürza. Eşek kafalı, eşek kafalı, eşek kafalı. Eşek kafalı dürzü. Hı. Aferin sana. Aferin sana. <laughs> Hey lan, hey lan. Ha? Değil mi? <laughs> Ha dürza. Ha dürza. Böyle seni de mi seveyim? Sen de alışırsan galiba böyle yumuş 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 severim la. He? <laughs> Dişlere bir bakalım oğlum. Harde. <laughs> Babaş. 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 Şu, şu zinciri alayım oğlum, dur. Dur. Dur.
Dişi, dişim, senin güleşirim senin. Senden güleşirim, güleşirim, güleşirim. Güleşirim seni. Dişlerim bağlı, dişlerim öyle her yerimi kestiriyorsun, dürzü. Almıyorum zincirini lan, dürzü. <laughs> Şuna bağla, üstüm başım tüm salya etti. Gören de olsa der ki altına mı yaptın der arkadaşlar. <laughs> Vallahi üstüm başım tüm salya yaptı dürzü. Boş. Boş, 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 boş. Aferin benim oğlum. Haydut. Haydut. <laughs> Kızam bitmiş oğlum, bitmiş. Ha. Ha, haydut yine bir şey gördü arkadaşlar. Hadi. Bak yine. <laughs> Bunlar nasıl buluyorsun lan sen lan? Ne to, bu tosbağalar nasıl buluyorsun oğlum? Ha? O neymiş oğlum? O neymiş oğlum? Ha? Ha? Değil mi? Lan haydut. O neymiş oğlum? Ha? <laughs> Her yerde tosbağa buluyor arkadaşlar. Kaplumbağa buluyor dürzü ya. Bayağı gezecektik ama arkadaşlar. Ama bayağı da geldik de. Vallahi inanın çobanın yanına gitmeye gözüm kesmedi. Anca dalağımın şişliğini biraz indirdim, şurada oturdum da. Biraz kendine geldi. Of. Arkadaşlar ileride yine bir tosbağa daha buldu. <laughs> Vallahi bayağı havladı ona da. <laughs> Lan bu, bu senenin tosbağa bulma şampiyonu da oldun lan. <laughs> Deli kız, deli kız, deli kız. Neyin kokusunu aldın lan haydut? He mi lan? Lan arkadaşlar vallahi bir koku aldı. Vallahi koku aldı arkadaşlar. Dürzü rüzgardan şey diyor. Acaba bu aralar kurt da çok ya. Kurt mu şey diyor acaba? Hop verin benim oğlum lan. Ay dürzü var. Zinciri de çıkarttırmadı bana. Aferin lan size. <laughs> Kuşlar.
Tosbik Hanım. Yoruldu mu kızım? Ha? Bugün hamlamışsın kızım, hamlamışsın. Oh. <laughs> Ben de yoruldum, yürü. <laughs> Hadi gelme. Çifte kumlular bizi bıraktılar. Şu taraftan geliyorlar arkadaşlar. Gelirlerse, gelmezlerse gezecekler. <laughs> Evet, çift, çifte kumlular geliyor arkadaşlar. <laughs> O taraftan mı gezdiniz geldiniz kızım? Ha, deli kız. Aferin size. Oh. Oh. Bayağı gezdik arkadaşlar. Vallahi iyi yorulduk. Haydut. Oğlum gel. Oh. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.